Bana sık olarak sorulan sorulardan biri de hormon replasmanı alırken eğer kabızsam, kabızlığımı halledemiyorsam o zaman hormon replasmanımı bırakmalı mıyım? Neden böyle soruluyor? Çünkü ben e, gerek topluma yönelik yazdığım kitapta gerek e, eğitimlerde e, hekim ve diyetisyen arkadaşlara e, hormon replasmanı aldığımızda östrojen metabolizmasının düzgün bir şekilde yürüyebilmesi için kabızlıktan kaçınılması gerektiğini söylüyorum ve yazıyorum. Bu durumda kabızsam hormon replasmanımı bırakayım mı diye soruyorlar haklı olarak. Yanıtım buna hayır. Şu, şu şekilde hayır. Birincisi, hormon replasmanını bırakmanız, bundan vazgeçmeniz için gerçekten çok fazla güçlü bir nedeniniz olması lazım. Çünkü hormon replasmanından vazgeçtiğinizde e, bugüne, orta vadeye ve uzun vadeye ilişkin çok fazla şeyden vazgeçiyorsunuz demektir. Onun için çok daha iyi bir nedeniniz olması lazım ve halledilemez bir nedeni. İkincisi de kabızlık halledilemez bir neden değil. Üçüncüsü de kabızlığı zaten halletmeniz gerekiyor. Şimdi e, kabızlıkla östrojen arasındaki ilişki ne? Arkadaşlar, e, neden biz her gün proteindir, magnezyumdur, çinkodur işte neyse bunları sürekli almak zorundayız? Yani bir kere alsak olmuyor mu? Neden neden yetmiyor bu? Çünkü bu kullanılıyor vücutta ve atılıyor bunlar. Aynı şey e, hormonlar için de geçerli. Yani ister sizin e, yumurtalığınızın ürettiği östrojen olsun, ister dışarıdan cilde sürdüğünüz östrojen kremler, jellerle vücuda geçen östrojen olsun. Vücutta işini gördükten sonra, görevini yaptıktan sonra aynen protein, magnezyum, çinko gibi atılmalıdır. Bu atılma östrojen için iki yolla olur. İdrarla ya da dışkıyla. Zaten pek çok şeyde bu şekilde oluyor diyeceksiniz. E, burada daha büyük rol sahibi olan dışkıdır aslında. Şöyle bir örnek verecek olursam, vejetaryen e, kadınların ki bunların e, östrojen düzeyleri e, diğer kadınlara oranla yüzde on beş daha yaklaşık düşüktür. Bu zaten olması gereken bir şeydir. S- e, sorun o vejetaryenlerin düşük östrojen e, sahibi olmaları değil, diğerlerinin gereksiz yüksek östrojen sahibi olmaları kanda. E, bundan bu nedenle bunların yüzde on beş düşük gibi görünüyor. E, vejetaryenlerden obez olan birini bulmak pek kolay değildir bildiğiniz gibi. E, karbonhidratlar kilo yapmıyor muydu ya? Neyse. E, Bildiğiniz gibi böyle bir şey pek görmeyiz ve e, vejetaryenlarda e, ve obez kişilerde e, ya da kilolu kişilerde yağ dokusu da e, östrojen ürettiği için bir şekilde aromatizasyonla e, bu kişilerde kanda östrojen ve dokuda östrojen düzeyleri genelde daha fazladır. Ama buna ihtiyaç var mıdır? Yoktur aslında. Şimdi vejetaryenlerin kan östrojenleri, serum östrojenleri yüzde on beş civarında daha düşüktür dedik. Kandaki durumu direkt yansıttığı için idrarda çıkan östrojenleri de diğer toplumun diğer kalanına göre yüzde on beş falan daha düşüktür. Buraya kadar anlaştık. Peki dışkıdaki östrojenleri nasıl? Dışkı östrojenleri vejetaryen olmayanların üç katıdır arkadaşlar. Yani aslında, aslında vejetaryenlerin dışkı miktarları da daha fazladır. Çünkü lifli beslenirler ve e, dışkıdaki östrojenleri de daha fazladır. Daha fazla östrojen atarlar. Nasıl oluyor bu? Şöyle oluyor. E, aslında daha önce kabızlıkla ilgili bir video yapmıştım ama burada da bu konunun önemi nedeniyle hızlı bir geçiş yapmak istiyorum. Arkadaşlar bana gelip de işte kabızlığım var mı diye e, sorduğumuzda hastaya yok benim kabızlığım yok diyor. İşte ne kadar zamanda bir tuvalete gidiyorsun? İki günde bir çıkıyorum ben diyor. Tabii e, sorduğumuzda bize şunu diyenleri bile, şöyle diyene bile rastlamıştım. E, ne kadar zamanda bir e, dışkılama yapıyorsun diye. E, ben yapmam ki <laughs> diyene de rastlamıştık. Ayda bir tuvalete giden hastalarımız olmuştu. Tabii bu hiçbir şekilde kabul edilir bir şey değil ama bana göre iki günde bir de kabul edilir bir şey değil. Bunu anlamak için hep söylediğim şey hastaya, e, yani dışkıyı niye atıyorsun o dışkıyı sen? Atılması gereken bir atık olduğu için atıyorsun. Eğer böyle değilse zaten atma, sende kalsın. Eğer atılması gereken bir şeyse, o bir atıksa, eğer onu iki gün boyunca bir böyle çift kat falan bir naylon poşette bağırsağında bekletiyorsan hiç mesele yok. Gene bekletebilirsin. Vücuda geri emilmeyecektir atılması gereken, zararlı olduğunu, fazlalık olduğunu düşündüğümüz şeyler. Poşet içinde bekletiyorsan mesele yok. Ama böyle de olmadığına göre o beklettiğin süre içinde bunlar vücuda bağırsaktan geri emilecektir. Önce karaciğere gelecek. Karaciğerde gereksiz yere karaciğerin zaten e, boyunu açmış durumda günümüzdeki e, detoksifikasyon yükünü iyice artıracak. Oradan onun halledemedikleri gene vücuda e, geri emilecektir. Yani sen burada konumuz olan östrojen fazlasını da bağırsağa attığında dışkıyla gitsin diye orada onu bir, e, bir gün, iki gün, üç gün, bir hafta tuttuğunda o östrojenler tekrar vücuda emilecektir. Tekrar vücut onları atmak için uğraşacaktır. Buradan anlayacağımız şey ne? Buradan anlayacağımız şey Eğer ciddi bir kabızlığınız varsa, hormon replasmanı alıyorsanız aldığınız dozdan nispeten daha yüksek dozda kanda östrojen var olacak demektir. Yani biraz yüksek oldu ne olacak? Dünyanın sonu mu? Aslında değil. Fakat hesabı bozacaktır. Bu size ne kadar kullanıldıysa bunun karşılığında beklenen yanıttan ve yan etkilerden daha fazlasını göreceğiz demektir. Bu da e, bizim arzu ettiğimiz bir şey değil. Biz burada stabilizasyon arzu ediyoruz mümkün olduğu kadar. Şimdi e, bu durumda yapmamız gereken şey H R T'yi, hormon replasmanını bırakmak değil, e, kabızlığı halletmek. Peki bunu nasıl halledebiliriz? Çok kısa olarak daha önce bir tekrar olacağı için geçeyim. Önce arkadaşlar <laughs> su içeceğiz. Yani e, peki çay su yerine geçer mi? Geçer. Alkol ve kahve su yerine geçmez arkadaşlar. Çünkü bunlar e, idrar söktürücü özelliktedir. E, tabii çay da aslında çok aşırı içtiğinizde bu da bundaki kafein de e, idrar söktürücü özelliktedir. E, su, sıvı yeterli miktarda almalısınız. Bu temel. Onun dışında hareket. Biliyorsunuz ameliyatlardan sonra kişileri yürütürler. E, kabızlık olmasın, ıkınma falan olmasın e, diye aslında. Yani hareket kabızlığı önlemek için çok önemli bir silah. Bunun dışında beslenme ile ilgili bitkisel beslenmek. Burada gördüğünüz gibi çeşitli renklerde bitkisel beslenmek aslında çözünür çözünmez lif alımınızı artırmak, e, sağlıklı beslenmenin belki de e, tek kelimeyle ifade edilecek olan en iyi e, tarifi demek lazım. Bununla ilgili baklagillerin her türü dünyanın en sağlıklı besin grubu olan baklagillerden yararlanabilirsiniz. Yulaftan yararlanabilirsiniz kabızlık için. E, tam buğday ekmeğinden yararlanabilirsiniz ama tabii ki baklagiller ve yulaf e, bir tam buğday olduğu için daha güçlüdür. Buradaki gibi siyah erik de, erik kurusu da e, çok güçlüdür bu açıdan. Tabii ki baklagilleri ve siyah erik bunlar SIBO e, su olan kişiler için önce SIBO'larını halletmeleri gerekir. Hurma da fena değildir ama çok yüksek bir e, glisemik yük olduğunu konuşmak gerekiyor. Kivi e, bilindiğinden çok daha fazla vitamin C ve lif içeren bir şey. Avokado da öyle çözünür liften zengin. Bildiğimiz daha basit meyveler olan böyle e, elma ve muz da hiç fena değil bu e, konuda. Tabii muzu biraz e, yeşil, kabuğu hafif yeşilden alacaksınız ki yiyeceksiniz ki benim <laughs> yaptığım gibi. Hem muz kokusu alın hem lif alın. E, patlamış mısır gayet iyi bir lif kaynağıdır. Siz bunun üstüne bol yağ ve tuz boca etmediyseniz son derece sağlıklı bir atıştırmalıktır. E, keten tohumu e, bulup bulabileceğiniz en e, iyi kabız karşıtı şeylerdendir arkadaşlar ve e, buradaki gibi keten tohumu, işte e, yulaf, e, ki, e, kinoa, bunlar son derece e, etkili şeyler kabızlığa karşı. Ve e, bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. E, buradaki gibi bisakodil ya da senna e, içeren şeyler, bu yani işte e, burada bir takım preparat isimlerini görüyorsunuz. Bunları uzun süre kullanan kişilerdeki kabızlığı gidermek, uzun süre dediğim yıllar ve yıllar ve yıllar, gerçekten çok zor, bazen mümkün değil. Bunun dışındaki her türlü kabızlık biraz önce söylediğim yöntemlerle kesinlikle son derece kolay bir şekilde çözülüyor. Eğer SIBO'daki ağır metan üreten e, bakterileriniz yoksa ve SIBO'nuzu halletmediyseniz. Bu da ancak böyle çözülebilecek bir kabızlık e, nedeni. Ama bunun dışında kabızlıkların çok büyük çoğunluğu bahsettiğim yöntemlerle ve lif artımıyla, hareketle, suyla çözülebilir. Buradaki ilaçları yıllarca kullandıysanız çözülemeyen bir durum ortaya çıkabilir. Çünkü bağırsak artık hareket etmeyi unutmuştur arkadaşlar. Bunlar bağırsağı tabir yerindeyse felç eden şeyler. Bunun dışında söylemeyi unuttuğum şu olabilir. Tuvalete düzenli gidip oturun. İlle de çok sıkışmış olmanız gerekmez ama oturduğunuzda orada e, işte on beş dakika boyunca oturup ıkınmayın uzun uzun. Bu iyi bir şey değil. E, bu divertikülitler, hemoroidler falan bunlara yol açar. Bu ıkınmak bir şekilde çözüm değil burada. Peki e, magnezyum e, nasıl kullanayım kabızlık durumunda, ki bu biraz önce söylediğim senna alkaloidleri gibi neredeyse çözümü olmayan bağırsağın adeta felç olduğu durumlarda e, günlük magnezyum, en azından yatarken magnezyum kullanmaktan başka çare pek kalmadığı durumlar var. Bu durumda e, magnezyumun daha pahalı formları olan işte magnezyum e, glisinat, magnezyum malat, magnezyum sitrat gibi formlardan ziyade uzun süreli kullanacağınız için ve amaç burada sadece e, kabızlığı gidermek olduğu için magnezyum oksit, magnezyum hidroksit gibi vücuda pek geçmeyen maalesef, ama zaten burada vücuda geçmesin değil, dışkıyla birlikte söküp atmasını, öyle söyleyeyim. Yani aslında kolondan e, e, kolondan sıvı çeken şeyler bunlar. Ama birçok diğer preparat gibi kolondan sıvı çekerken e, biraz önceki e, bahsettiğim preparatlar gibi vücudun sıvı elektrolit dengesini bozmayan bir şey magnezyum hidroksit ve oksit. E, vücut için magnezyum gerektiğinde o zaman işte e, sitrat, glisinat, malat gibi formlardan kullanmamız gerekiyor. Demek ki neymiş? Demek ki e, H R T'yi bırakmayacağız, kabızlığımızı bırakacağız. Bunun doğrusu bu. E, bugünlük söylemek istediklerim bu kadar. Gene e, F T A'nın bu e, videolarını beğeniyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sevgiler.